Siraç!
Dede.
Ananı babanı polise sen mi verdin? Senin ne hakkın var benim oğlumu rezil perişan etmeye ha? Cemi cümlemizi ortalığa dökmeye ne hakkın var? İstanbul sana ananı babanı satmayı, canını ciğerini çiğnemeyi mi öğretti ha? Sen ne hakla benim oğlumun adını ortalığa düşürürsün?
Dede benim...
Konuşma!
Dede. Bilmiyorsun dede.
Her şeyi sen mi biliyorsun?
Dede. El kadar kızı ziyan ettiler. Böyle mi öğrettin bize? Doğru mudur yaptıkları?
Böyle mi bulacaksın doğruyu? Ayıp değil mi? Babanı, hele hele kadın başına ananı polise karakola vermeye utanmıyor musun?
Dede. O kızı 70 yaşında adama vermeselerdi dede bunların hiçbiri olmayacaktı.
Yani sen böyle yapınca her şey temizlendi öyle mi? Yazıklar olsun sana da senin erkekliğine de.
Büyüklerimiz akıllı olsaydı bana erkeklik yapmak düşmezdi dede.
Sen büyüklerinin aklına laf edene kadar onların ahvalini anlayaydın önce.
Durumu nasıl? Komplikasyonlar neler?
İlk komplikasyonu yaptık. Akut enfarktüs. Peş peşe iki kriz. Müdahaleyle döndürdük ancak durumu kritik.
Hemen adrenalin verin.
O kadar dedim. Bu insanlara bu kadar inanma İsmail. Altlarından oyun çıkar dedim. Neyine kandın da dölüne ortak ettin bunları ha İsmail?
Of.
Söyle İsmail, ha? Neyine kandın da dölüne ortak...
Siz geçin şöyle bekleyin hanımefendi. Geç.
Ah, işte küçük kahpede geldi. Kız, kız sen bizim başımıza bela mısın kız? Eğer de seni parçalamaz.
Sus artık Kudret! Onlar benim başıma iş açtı da sen eksik mi kaldın?
Siz ikiniz gelin benimle.
Sen göreceksin kız, sen göreceksin. Bak sen daha dur, sen daha dur, sen gör...